Herkese merhaba, ben Sevgi. Kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizinle bir akşam vlogu paylaşıyorum. Öykü, Tarçın, ben kız kıza evdeyiz. Bugün Emrah bizimle değil. <laughs> Arkadaşlarıyla beraber Emrah buluşmaya gitti ve çok geç gelir. Yani belki sabaha karşı gelir. Bu yüzden Öykü'yle ben evdeyim. Gece de ben ilgileneceğim. Belki sizinle beraber böyle yalnız olduğum bir akşamda neler yapıyorum görmek istersiniz diye düşündüm. Öykü'yü uyuttuktan sonra kamerayı açacaktım. Uyutmadan açayım dedim ki hani o süreci de görün, son kudurmalarımızı, ama ben dışarıdan gelmeden önce akşam Emrah yemeğini yedirmişti. Ben bir sütünü yapacağım. Yani yemek serüvenini geçmiş olduk. Zaten artık vloglarda biliyorsunuz Öykü bol bol yediği zamanları da görebiliyorsunuz. Tarçın oyuncağının peşinde. Öykü de buradan benim telefonumu aldı. Bak bak bak, ellere bak. Kız ben sana hiç telefon vermiyorum. Ne bileyim bir YouTube izletmiyorum, bir şey yapmıyorum elinde telefonla. Yani belki yolda falan bazen izliyor. Ama baksana tıkır tıkır şey biliyor bu arada. Kamerayı çok iyi biliyor. Direkt kamerayı açıyor. Hani bilmiyorum. Durum şu anda böyle. Ev birazcık toplanmalı tabii ki ama yine fena durumda değil. Buralar bir toparlanmalı. Şunları yine yeni Öykü düşürdü. Bunlar yıkanmıştı. Demin lavaboya gittim. Bu yüzden şu Tarçın'ın mamalarını falan çıkarmak zorunda kaldım. Burası birazcık dağınık ama toparlarız. Burası da az bir şey var. Bir dakika canım. Allah. Yatak odası benim biraz önce eşyalarımı çıkardım ve Öykü'nün peşine koştum. Direkt buraya fırlatmışım. Bunları alacağız. Zaten Öykü'yü burada direkt ilk uykusuna daldırıyorum. Sonra yatağına alıyoruz. Öyle evi de gösteriyorum ki neler yapabileceğimizi görün. Bu antreyi kesinlikle toplayacağız. Bu antre hiç böyle durmuyor düzgün. Mutfakta toplu değil. Öyle diyeyim. En fenası da tahminimce Öykü'nün odası. Çünkü biraz önce baksanıza yani tuvalet kağıdını getirdim. Buradan buraya taşımış. Böyle. Yani bu çocuk böyle <laughs> yapacak bir şey yok. Bu da odasının hali. Bunu bayağı bir düzenlememiz lazım. Bu ev nasıl toplu kalsın? Dur. Telefon da çalıyor. Baba Öykü uyusun, araşırız olur mu? Yarın da olur, şimdi de olur. Şimdi getirsen bir şey yapamayacağız zaten. Bırak kurusun. Hadi koy onları yerine ama. Hadi koy bebeğim yerine, aldığın yere koy. Yani aferin. Diğerlerini de koy. Diğerlerini de kaldırır mısın? Yeni geldim dediğim gibi. Direkt Emrah'tan Öykü'yü devraldım. O çıktı. Saat şu anda 7 sayılabilir. Birazcık oturayım, birazcık Öykü'yle oynayayım. Ondan sonra hemen dinlenmiş olurum. Saat 8-8.30 gibi de yatırdığım için onu da yatırırız ve devam ederiz. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Selam dostlarım, geldim, Öykü'yü uyuttum.
Beklediğimden erken uyudu. Bu demek oluyor ki bir yarım saat sonra tekrar uyanacak ve ondan sonra mama yapmamız gerekecek. Bugün Öyküyü odasına koymayacağım Emrah gelene kadar. Bu yüzden yatakta bıraktım. Kamerayı açtım ve mutfağa geldim. İlk yapacağım şey mamasını hazırlamak olacak. Çünkü şöyle oluyor. Uyandıktan sonra eğer önce tabii ki yanına gidiyorum, emziriyorum. Ondan sonra mamaya ihtiyacı oluyor ya. Eğer karnı toksa devam ediyor. Ama eğer karnı açsa bu sefer tamamen uyanıyor. O noktada normalde Emrah devreye giriyordu. İşte mamayı hazırlıyor. Ben ona mesaj atıyorum işte doymadı vesaire diye mamayı getiriyordu. Çünkü eğer ben hazırlıksız gidersem mamayı yani gözden çekemiyorum. Emmek istiyor ki o anda. Dün mesela öyle oldu. Emrah henüz gelmemişti. Öyküyle beraber, çünkü o anda çektiğim an uyandığı için Öyküyle beraber mama hazırlamaya gelmem gerekiyor. O zaman da ışık olmasa bile ne kadar olmayabilir. İşte kettle'ın ışığından mesela her şekilde uyanıyor. Öyle söyleyeyim size. Bu yüzden ben eşeğimi sağlam kaza bağlayayım. Mamasını önce bir hazırlayayım. Tahminimce bir yarım saat, bir saat içerisinde uyanmış olur. Ondan sonra bir mutfağı halledeyim, bir antreyi halledeyim. Odası için şu anda acele yok. Bir otururuz, bir çay kahve içeriz. Bugün tırnaklarımı yaptırdım uzun süre sonra. Şöyle biliyorsunuz jel tırnak yaptırıyorum. Bu sefer oval yaptırdım. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. 120'lik yapacağım zaten. Azıcık yapacağım ki. Artık doktorla da konuştum. Bu galiba onun için bir alışkanlık zaten. Yani çok böyle doyumluk değil, birazcık böyle tadımlık bir alışkanlık diyor. İşte mesela su ver diyor. Susamış da olabilir ama denedik, hiçbir şekilde istemiyor. Saat 7 gibi, 6.30 gibi de yemek yediği için 120'lik onun için yeterli olur. Ondan sonra gece zaten 11.30-12 gibi işte ya da şimdi verirsem 8.30-9 gibi işte 1-2 gibi tekrar uyanacak. Evet, şimdi hemen hazırlıyorum hızlıca. Onu böyle kalorifer peteğinin üzerine koyuyorum. O da soğumuyor. Güzel oluyor. Benim bildiğim kadarıyla bu arada, yani emin değilim, <laughs> ben de bunu araştırıyorum. Bu böyle hazırlandıktan sonra eğer çocuğun ağzına değmediyse birkaç saatlik süre var. Ama mesela bir kısmını aldı. Ondan sonra hani bıraktı yarısını. O yarısını içirmek için bir saat falan bir vaktiniz varmış. Ondan sonra herhalde dökülmesi gerekiyormuş. Bu yüzden ben hazırlayayım. Kaloriferin üzerinde sapasağlam dursun. Ben mutfaktan çıkayım. Bir salonu toparlayayım, bir antreyi toparlayayım. Çünkü salata yapacağız. Ondan sonra tekrar mutfağa gireceğiz. Yukarı kaldıracağım. Paketinden çıkardık ama hani yok bir şey olur, bozuk olur vesaire diye bunu bir bırakacağım şimdi.
Tamam arkadaşlar, burası halloldu. Ne yapıyoruz? Ben Tarçın'ın mamalarını buraya getirdim ki bizim yatak odasında Öykü uyuyor ya, şimdi tıkır tıkır ses olmasın. Öykü'nün oyuncaklarını içeri götürüyoruz. Koltuğu falan kaldırıyoruz. Buraları bir düzeltiyoruz. Sonra bir çay koyuyoruz. Hala vlog diyorum. Çay diyorum. Bilmem ne diyorum. Ben eve gelince çok önemli bir iş yetiştirecektim. Tamamen aklımdan çıkmış. Şimdi bilgisayarı görünce fark ettim. Birazcık ortalığı toparlıyordum tam. Ama durdum. Önemli şimdi bu bir saat falan sürecek. 45 dakika onu yetiştireceğim. Onun üzerine geliyorum. Şimdi işim bitti. Saat 9'a 18 geçiyor ve aşırı gergin bir konuşma yaptım. Hayat böyle. Vloglarda da böyle her şey artık yani şahit oluyorsunuz. Hayatta her şey herhalde, hele ki işle ilgili her şey böyle güllük gülistanlık maalesef geçmiyor. Gerçekten çok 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 gerginim. Yarın bir toplantım var ve çok gerginim. Bilmiyorum. Neyse, birazcık sizden de güç alabilirim. Normalde böyle olduğunda, bir saniye bir şey yazmışım bakayım. Normalde böyle olduğunda gerçekten çok geriliyorum. Bir şeyler izlerim falan filan ve moralim çok bozuk olarak yatarım. Ama şimdi siz varsınız ve hala çok gerginim. Çok gerginim, beni anlayın. <laughs> Neyse. Öykücük uyanmadı. Uyanır diye bekliyordum. Uyanmadı. Ben birazcık ortalığı toparlayayım. Şimdi notlarım falan var, onları alayım. Ondan sonra da artık ortalığı toparlayıp ya bir şeyler izleyeceğim. Gerçekten çok sıkıldım. <sighs> Size yeni ev üyemizi göstereceğim. Bence o bir üye arkadaşlar. <laughs> Bayağı tatlı oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Böyle koltuğun yanında, televizyonun yanında konumlandırdık. Tabii koltuğa oturan kişi için burası hani birazcık daha böyle cıvcıvlı olabilir. Birazcık koltuğu çekiyoruz. Ama bu koltuğa da normalde kimse oturmadığı için sorun olmuyor. Biraz daha yaklaştırabilirim ama dediğim gibi yani gerek duymadım, böyle daha güzel. Buraları toparlayacağım. Yarın için hazırlık yapmam lazım. Uyandı. Ama tekrar uyuttum arkadaşlar. Şimdi birazcık da böyle kendim telefonda falan takıldım. Birazcık şey yaptım. Stokladım. <laughs> Ondan sonra birazcık alışveriş sitelerine daha dalmadan bir dedim ki artık yavaş yavaş uykum geliyor. Birazcık evi toparlayalım. Birazcık cilt bakımı falan yapalım. Şimdi ben bu birkaç gündür saat 12'de uyuyorum. Çünkü artık yani bunu düzene sokmam gerekiyordu ve bence başardım gibi. Her sabah hemen hemen hep aynı saatlerde yatıyoruz. Kalkıyoruz ve ben saat 3'e 4'e kadar çalıştığımda yani saat 6'da 7'de gün benim için başlıyor ve inanılmaz artık yani benim beyin hücrelerim öldü. <laughs> Yani geçen ciddi söylüyorum, kendimi inanılmaz böyle Ben değilmişim gibi hissettim. İnanır mısınız? Yani sanki konuşuyorum ama başka biri konuşuyor gibi. Çok enteresan bir his. Dedim ki hani ben artık bilincimi kaybediyorum artık uykusuzluktan ki bir sene oldu. Yani gün içerisinde zaten çok koşturmalı geçiyor. Koşturmacalı geçtiği için de gece benim bütün bilgisayar işlerim geceye kalıyordu. Bunu yavaş yavaş düzene sokacağız. Öykünün zaten haftada 3 gün ablası geliyor. Bu yüzden de birazcık daha düzenli oluyor. Çünkü ben o geldiği zaman bilgisayar işlerimi hallediyorum. Yani kendimi dışarı atıyorum. Bütün toplantılarımı, onları bunları o zaman ayarlıyorum. Ve eve geldiğimde artık çok fazla gece uzun uzadıya bilgisayara bakmamış oluyorum. Bu beni baya baya rahatlatıyor arkadaşlar. Ve hani 2-3 gündür de saat 12 itibariyle yatağa girmeye çalışıyorum. Uyusam da uyumasam da yatakta olmaya çalışıyorum o saatlerde. Şimdi saat 10.30, hızlıca buraları bir toparlayacağım. Öykünün odasını bir toparlayacağım. Ben zaten böyle biliyorsunuz ya hızlı hızlı yapıyorum hepsini. Size de çok şey göstermeyeceğim. Böyle yavaş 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 göstermeyeceğim. Hızlı hızlı yapacağım. Bakalım yani böyle bir yarım saat, bir saat içerisinde hepsi biter diye tahmin ediyorum. Rahat rahat uyuruz. Yarın da Öykünün ablası gelecek. Ben bu vlogu editlerim yarın. Ondan sonra da hemen yüklemeye koyarım. Salı, cuma gibi düşünüyorum artık video tarihlerimi. Ekstra bir şey olmazsa. Haftada en azından minimum 2 tane video çekmek istiyorum. Bunlar vlog olacak çoğunlukla ama ürün denemeleri, paket açılımlarını yine yaparız. Hemen artık konuşmayı sonlandıralım. Hızlıca buraları toplayalım. Sıra mutfakta. Yerleştireyim. Şöyle. Buzdolabını da yakında sizinle isterseniz bir vlogda tekrar düzeltiriz. Bayağı battı gerçekten. Ne güzel şey yapmıştık. Geçenlerde bir videoda buzdolabını toparlamıştık. Yine öyle bir şey ama vlogun içerisinde çekebiliriz. Hemen yerleştireyim ve buradan çıkayım. Arkadaşlarım saat 11.30'a geliyor. Ben mutfağı bitirdim. Şöyle her şeyi yerleştirdim, sildim. Burada bunları kaldıramadım maalesef çünkü yıkamam gerekti biliyorsunuz. Geçen vlogtan bahsetmiştim. Öykünün her zaman bu tablasını yıkıyoruz. Böyle bunları yıkadım yani bunları kaldıracağım, bunları görmeyin. Ocağımı sildim. Şöyle bunlar birazcık karışık biliyorum ama şunu deneyeceğiz. Vakum makinesi. Ondan sonra burada kalkacaklar var. Burası maalesef böyle. Ya bir çözüm bulacağım merak etmeyin ama ancak yaza duvarları falan boyayacağız. Çünkü yeni, yeni dolaplar gelecek. Şuraya falan bir dolap düşünüyoruz. Yani her şey böyle istiyorum ki dolapların içerisinde olsun ve buralarda hiçbir şey olmasından pek mümkün olmuyor. Hani işte mamalar burada, ondan sonra ıvır zıvır bunların hepsine ama biraz zaman var yani yaza doğru anca. Çünkü her şey de bir anda olmuyor. Yavaş yavaş. Ben hızımı almışken arkadaşlar Öykü'nün odasına da giriştim. Bu arada bakar mısınız? Şöyle bir şey yaptırdım Öykü'ye.
Bu dolaptan yaptırdım bunu. Ben dolabın da uygulamasından da linkler bırakacağım size. Siz de bakabilirsiniz. Böyle hallettim. Yarına hazır. Camı da açtım ki birazcık havalansın. Biliyorsunuz yatak odasında zaten. Burası tamamdı. Salonda da sadece masada birkaç şey kaldı. Yıkanacakları yıkadım. Burada çamaşırları katlayacağım da yerine. Şuraya da astıklarımız var. Onları katlamaya başlayacağım birazdan. Toplantı notları için yarın için bunları güzelce hazırlayacağım. Şey yapmayacağım ama notların üstünden geçmeyeceğim çünkü zaten en erken ben geliyorum ve orada vaktim olur. Bu şey değil mi ya? Üniversite sınavında <laughs> son dakika şeyden erken gelip <laughs> okula erken gelip çalışan öğrenci. Şöyle kütüphanede böyle, bu kütüphanede işte öykü için <laughs> şuralar gördüğünüz gibi en alt raf boşaltıldı vesaire. Buraya oyuncaklar geldi. Yani <laughs> biliyorsunuz eski haline, üst tarafta şişeler vardı. Bu en üstteki kitaplar alttaydı ama yani böyle bir süreç, ne yapalım? Çünkü ben bunları almamıştım en alttakileri, yani yırtıyor yani. Hani onu maalesef kitaplara zarar gelsin istemiyorum. Burayı böyle tertemiz hale getirdim. Buralar zaten temizdi. Balkonda da böyle masaydı falan, her şey tertemiz oldu. Fazla sandalyeleri yerleştirdim. Şimdi bir çiçekleri sulayacağım. Ay şu yaz gelse de şuranın bir tadını çıkarsak ya. Ne güzel yaz sohbetleri yapıyorduk sizinle. Bu yaz canlı yayın yapmak istiyorum hep balkonda yaz akşamlarında. Böyle canlı yayın çok istiyorum, bakalım. Şimdi buraları zaten tertemizdi. Hiç ellemedim. Ivır zıvırları kaldırdım. Şimdi bir çiçekleri sulayacağım. Burası da bitti. Şurada bir tane boşluk var, görüyor musunuz? Bunun yedeği var. Ondan çıkartıp buraya cırtla takacağım. Bu yüzden birazdan ev için yapılacakların eksik listesini yazacağız beraber. Bu bardak altlıkları da yerlerine. Ben bir de buraları hazırlayayım. Ondan sonra bir kahve koyayım. Geliyorum sohbete, bekleyin beni. Şimdi bir bunu şarja taktım çünkü yarın hazır olsun. Bir de kablo taşımakla uğraşmayayım. Tarçıncık da burada yemeğini yiyor. Öykücük de uyuyor. Saat 23.32. Ben 12.30'a kadar falan otururum. Muhtemelen bir saat daha otururum. Ondan sonra da yatarım. Öykücüğün yanına. Onun şeyini bekleyeceğim. Mamasını bekleyeceğim. Mamasını verir, ondan sonra da beraber yatarız diye İnşallah ümit ediyorum. Suyunu ısıttım da daha mamayı hazırlamadım. Daha çok erken. Şimdi arkadaki, vallahi kusura bakmayın bunlar içinde eşyalar orada genelde hemen her videoda. Bunun nedeni de şey arkadaşlar, kurutma makinemizin kayışı Bozuldu yani, kayış koptu mu artık, bir kısmı böyle parçalandı. Usta geldi onu aldı falan. Kayış değişimi de normal tamirciler yapmıyormuş. Sadece garantinin servisi yapıyor. O da çok yüksek fiyatlı yapıyor açıkçası. O yüzden şimdi dayandığı kadar dayansın. Biz de böyle çok doldurmuyoruz. Böyle idare etsin diye. Çok yoruldum ama değdi. Evin böyle temiz olduğunu bilmek bana çok iyi geliyor. Ben eskiden çok çok dağınık bir insandım, tamam mı? Hele ki böyle var ya lise falan zamanlarımda. Böyle yakın arkadaşlarım geldiğinde bir bahsetsinler arkadaşlar. O kadar ya odam var ya. Sonra böyle evlendikten sonra kendi düzenim falan oturunca bir de ben şeydim. Bir oda mesela bizim salondan daha küçüktü ama büyükçe de bir odam vardı. O odanın içerisinde yatağım, bilgisayarım, bilgisayar masam, televizyonum, kitaplığım, müzik setim, gitarım, gardırobum. O kadar böyle hani tıkışmış bir hayat vardı ki orada. Orada bir ev vardı yani. Hatta ben şey diye düşündüğümü hatırlıyorum yani. Buraya bir mini bar alayım. <laughs> Hani buzdolabımı falan da kullanayım kendi kendime diye. Sonrasında da evlenince böyle ilk başta böyle her şeyi alayım falan geldi. Şimdi de böyle azaltayım. Az eşyanın kıymetini anladım. O kadar hızlı temizleniyor ki bak. Bizim salona bir bakalım mesela. Eskiden bak zibilyon tane yastığım vardı, tamam mı? Dur netlesin göstereceğim. Şu kırlentlerden zibilyon taneydi. Bu arada bu battaniyeyi kaldırmadım ki belki üşürüm üstümü örterim diye. Bunun altında iki tane biliyorsunuz ki kiremit hani yastık var. Alttaki pufu da ayak falan uzatıyorlar. Bir de tepsi olarak kullanıyoruz. Bayağı güzel bu, avantajlı. Neyse bu bitkiciğimiz zaten yeni geldi biliyorsunuz. Bakın mesela bu altları şu anda Öykü için hiçbir şey almadık. Onları çünkü indirip dolaştırıyor. Şuradaki terliği görüyor musunuz arkadaşlar? Unutmuşum, onu alacağım şimdi. Bunun üstüne yine böyle iki adam birkaç parça şey koyduk sadece sallantılı. Orta sehpamız tamamen boş. Masanın üstü tabii ki şuralar eksik bu arada. O duvarların tamamıyla birçok şey projemiz var ama şuradaki işte raf var ya, o rafı biz yamuk yaptık. Yani öne doğru eğik. Bu yüzden oraya hiçbir şey koyamıyoruz. Güvenli bulmuyoruz. Usta geldiğinde onu tekrar söktürüp tekrar taktıracağız. Bu yüzden şu anda orası böyle çok kötü durduğunun farkındayım. Yine aynı şekilde mobilyaları değiştirirken bir tane işte kitaplık aldık. Oraya koyduk. Keza lambaderi de böyle minik bir şey tercih ettik burası için. Şimdiki hedefim de dediğim gibi mutfak. Mutfakta da kullanmadığımız birçok şey ortada ve gerçekten hiç güzel durmuyor. Bu net. Ama şu anda mutfağı, dolaplar vesaire yani boyamadan yaptırmak istemiyorum. O yüzden yazı bekliyorum ki camlar açık olacak ya. Şimdi Öykü'ye de hani o boya kokusu gelsin hiç istemiyorum. Şuraya böyle bank şeklinde, arkasına da iki tane sandalye. Bu sandalye tabii babamın. Bunlar hele değişmesi gerekiyor.
Evet, biraz sessiz olun. Öykü uyandı. Mamasını verdim. Şimdi bundan sonra nasıl devam edeceğimi söylüyorum. Şöyle ki buraya kadar sıcak su koyuyorum. Çünkü bir 3 saat sonra tekrar uyanacak. Bu yüzden bu anca soğur. Buraya da mamasını hazırlıyorum. Uyandığında 2 dakika sadece bunu buna döküyorum. Hemen başucuma koyuyorum. Karıştırıp o şekilde emzirdikten sonra veriyorum. Birkaç haftadır bu şekilde ilerliyoruz ve uykusu da bölünmüyor. Benim için çok daha rahat oluyor. Şimdi ben hazırlanayım ve yatayım artık. Onun da mamasını verdiğimize göre bir 3 saat benim bir uyku vaktim var yaklaşık. Ama bu aralar diş çıkarttığı için bazen 2 saat oluyor. Hemen bir saçlarımı tarayacağım. Arkadaşlar gerçekten şu tarağı aldığımdan beri ne Tangle Teezer ne başka bir şey, hiçbir şekilde elim gitmiyor. Dünyanın en güzel tarağı bu bence. Acıtmıyor. Yani aşırı iyi. Çocuklar için de kullanabilirsiniz. Hani eğer böyle acıtmayan, canını yakmayan, rahatlıkla tarayan bir tarak arıyorsanız bu kesinlikle bu açıklamalara bırakacağım bunu da linkini. Zaten biliyorsunuz Naskita'nın tarağı. Bir cildimi güzelce peeling yapacağım şöyle bu silikon temizleyiciyle. Sürekli gösterdim biliyorsunuz, bu Ozone World'un yüz temizleyicisi köpük formunda ve Foreo. Arkadaşlar Ozone World, ay evet. Bizim Ozone World'le beraber bir hediyeleşme videomuz var ve 5. 4. ve 3. belli oldu. 2. ve 1. kaldı. O da 25'inde belli olacak. Bu yüzden kaçırmayın. Mutlaka katılın. İki önceki videoyu ben buraya koyuyorum sizin için. Çok güzel ürünler gerçekten. Saç serumları, ozon yağı. Foreo ile bu Ozone World'un köpüğü inanılmaz iyi geldi cildime. Ben aylardır başka hiçbir şeyle cildimi temizlemedim desem yani. Hele buna başka bir şey kullanmıyorum yani. Kullandığım, sevdiğim ürünler aşağıda ama siz aynı zamanda çekilişe de katılın. Muhtemelen siz bunu izlediğinizde son gün olacak. Evet, cuma ya, herhalde son gün olacak. Kaçırmayın derim. Artık videolarımı da akşam saatlerinde değil, sabah saatlerinde, öğlen saatlerinde koyuyorum. Hem de geri dönüşleriniz de çok güzel oluyor. Yorumlarda buluşuyoruz yine sizinle. Ben buna ciddi mesai ayırıyorum. Hemen her yorumu yanıtlamaya gayret ediyorum. Öyküyü yatırırken dahi inanın elimde telefon yorumları yanıtlıyorum. Bu yüzden benim için çok keyifli oluyor sizinle de sohbet etmek. Arkadaşlar diyorum ki 2022 bizim yılımız olsun, 100 bin olalım. Ne dersiniz? Ben bunu çok uzun zamandır bekliyorum ve istiyorum. Bu yüzden buna destek vermek için de şu anda ekranı birazcık kaydırıp abone ol tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Beni paylaşırsanız, yakınlarınızı duyurursanız da onların da karşısına çıkmış olurum. Böylece çok güzel olur. Onların karşısına çıkmamın bir yolu da beğenmeniz. Bunlar tamamen ücretsiz. Abonelik, beğenme biliyorsunuz. Ama siz beni beğendiğinizde insanların ana sayfasına düşebiliyorum. Siz beni beğenmediğinizde, benim videolarımı beğenmediğinizde ben abonelerimin dahi ana sayfasına çıkamıyorum. O yüzden Bildirimleri açmak tabii ki çok önemli. Sizin beğenileriniz de bir o kadar önemli. Çok teşekkür ederim şimdiden her biri için. Ben elimden geldiğince biliyorsunuz kağıt kullanımını durdurmak için mesela misafir için her şekilde böyle kağıt havlular kullanıyoruz. Artık havlular da bitti. Eskiden misafir havlularımız vardı. Ama şimdi korona nedeniyle kağıt havlulara geçtik maalesef. Ama ben böyle yüz havluları için şunlardan alıyorum. Biliyorsunuz yıllardır böyle yapıyorum. Tekrar hemen makineye atıyorum. Yüzümü böyle işte bakımda tekrar silip makineye atıyorum. Çünkü bunların içerisinden zaten 5-6 tane çıkıyor. Rahat rahat yetiyor ve tekrar bu yıkanmış oluyor. Devir daim oluyor ve hani atığı da minimuma indirmiş oluyor ama da aklında da bulunsun. Bade Natural'in şöyle kuşburnu yüz serumunu kullanacağım. Origins kullanıyordum biliyorsunuz. O şimdi içeride kaldı. Fırsat bu fırsat. Bu serumu da kullanayım. Çok memnun kalacağınızı biliyorum. Bu kuşburnu serisi de aydınlatıcı, yenileyici bir seriydi. Hemen bunun üstünden okudum. Dişler fırçalansın. Dudaklar için şunu kullanıyorum. Bu Fruda. Watsons sürpriz kutusundan çıkmıştı. Tamamdır. Arkadaşlarım evet, akşam rutinim de böyleydi. Artık Öykücüğün yanına gidebilirim. İnşallah az uyanır. <laughs> Sadece beslenmek için uyanır ve biz de güzel bir uyku çekeriz. Çok teşekkür ederim yalnızlığımı paylaştığınız için. Çok teşekkür ederim yanımda olduğunuz için. Umarım bol sohbetli bu videoyu sevmişsinizdir. Artık bir annenin yalnız kaldığında yapacağı şey artık evi toplamak, çocuğun eşyalarını, oyuncaklarını toplamak falan oluyor. Ben ummuştum ki böyle bir sıcak çikolatamız yaparız. Güzel böyle battaniyenin altına girip film seyrederiz. Battaniyeyi bile yerine koymadım. Ama işte hayaller hayatlar arkadaşlar. Çocuğun oyuncaklarını topladık ve <laughs> bolca mama hazırladık, biberon hazırladık. Ama çok şükür. Biliyorum ki benim yanımdasınız. Biliyorum ki kalpleriniz benimle beraber. Bu bana en büyük güç. Ben günümü sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü böyle ekstrem şeyler yaşamıyorum. Hepiniz gibi bir gün geçiriyorum. Bugün de sizinle beraber sanki ne bileyim komşumuşsunuz da bana gelmişsiniz. Hem bir yandan çayımızı içiyoruz hem sohbetimizi ediyoruz gibi hissediyorum. Bu bana çok iyi geliyor. İnşallah size de iyi geliyordur. Başka videolarda görüşmek üzere. Desteğiniz için çok çok teşekkür ederim. Tekrar tekrar bir sürü öpücük. Hoşçakalın.